Arkadaşlar ee, Skate modu göstereyim bu size. Bu bina skate modu. Yani bu. Bu kımı adam. Herkesin yakından tanıdığı. Bu da Titan Temeyen Man sanırım. Birazcık ismini unuttum. Dur. Burada da şeyi koyalım. <coughs> Birazcık hastayım arkadaşlar. Özür dileyim. Daha uzaktaki skate tuvaleti zarar veremiyor. Bak. Başta bu başka bir oy, e, oyunda um, şey modu yapmıştım ben tan. Ama bunda olmuyor arkadaşlar haberiniz. Bakın bu ateş edilmiyor. <coughs> Durun size oyun göstereyim. Bu da Allah. İşte böyle yeri patlatıyor. Ama içine almam gerekiyor. Bu bu bende bu suymuş. T V Momon ee, yumurta da var. Şimdi ilk buradan uzaklaşmam gerekiyor. Yoksa oyun kaçıyor.
Arkadaşlar böyle bir harita olmaz olsun. Bakın. <coughs> No, ben T V modu. Arkadaşlar oyun en baştan başlattı beni. Oyun kaçtı sanırım. Oyun kaçtı lan. Arkadaşlar bu bölüm bu kadar olsun. İkinci bölümünün gelmesi iş, istiyorsanız abone olup abone olun. Abone olursanız bu bölümün ikinci bölümü gelecek. Hadi görüşürüz.